A101 aktüel ürünleri yeni yılın ilk aktüel kataloğunu resmi katalogdan buyurun birlikte inceleyelim. Taç, tava ve sahan seti 20 santim sahan, 26 santim de tavası 300 lira. Küsuratları ben yuvarlayayım. Senz çelik cezve 500 mililitrelik haznesiyle 70 TL. A101 5 Ocak kataloğunda cam kahve bardağı 500 mililitrelik 12,50. Yer sofrası 70 santim çapında, fiyatı 180 lira. Piknik masası var arkadaşlar. Katlanır masa 180 TL. G4U tencere seti üçlü böyle borcam tarzı kapaklı cam tencereler üçlü set fiyatı 135 lira. A101 aktüel ürünleri 5 Ocak'ta French Press 600 cc'lik 50 TL. Ottimo kulplu bardak 11,25. Karma plastik ürünler var. Valla kapaklı kova var. Büyük derin leğen var. Saklama kutusu var. 20 TL ne alırsanız. Karma cam ürünlerde de böyle kaşıklı baharatlık, tuzluk, küçük mini mama kavanozu gibi bunların da tanesi 10 lira. A101 indirimleri ve kampanyalarında Sinbo profesyonel narenciye sıkacağı 380 lira. Kütahya porselenden de tekli porselen ürünler var. Kasesi, servis tabağı, yemek tabağı, büyük tabak hangisini alırsanız 29,50. 5 bıçaklı manuel doğrayıcı normalde 3 bıçaklı oluyor ama bunda fazladan 2 bıçak daha var. Daha iyi parçalama yapıyor, 65 lira. Paşabahçe'nin ayaklı ve kapaklı cam servis tabağı 220 TL. Ottimo çay bardağı 6 tane var içerisinde 22,50. Desenli plastik ürünler, bunlar da geçen haftalarda gelmişti biliyorsunuz. Kapaklı saklama kutuları, hazneli rendesi, böyle büyük sürahi tarzı şeyi 25 lira ne alırsanız. Paşabahçe'nin bakıyoruz arkadaşlar. Ottimo su bardağı altılı 27,50. Arzum Clean Compact Cyclone süpürge, toz torbasız bir süpürge, fiyatı 1600 lira çeyizlik ürünler ve ev gereçleri arasında. Bu arada kanalımıza, videomuza gelenler, değerli takipçilerimiz hoş geldiniz. Sağ olun. Beğen butonuna basıp desteğinizi gösterirseniz de çok mutlu oluruz. Arzum Jolly Tea çay makinesi 549 lira. Flavel'den blender seti 700 watt gücünde farklı uçlarıyla 439 lira. Samsung mikrodalga fırın 23 litre hacimli, ihtiyacı olanlara duyurulur. 2000 TL 5 Ocak 2023 yeni yılın ilk A101 aktüel kataloğu. Arzum Peta seramik tabanlı ütü 2400 watt 429 lira, 3 yıl garantilidir Arzum ürünleri. Love desenli bardaklar farklı desenlerde 15 TL.
Paşabahçe'nin plastik kapaklı kare borcamı 1950 cc hacimli olan 70 lira. Katlanır mutfak ürünleri de var. Valla bunda katlanır böyle süzgeç var. Bulaşıklık var. Farklı böyle kesme tahtası gibi şeyler var. 50 TL ne alırsanız. Trend saklama kabı 2.2 litre hacimli 10 lira. Sinbo'nun ahşap çubuklu ayakkabılığı daha öncesinde de gelmişti. Hatırlayanlar bilirler Ordan Burdan kanalını. 110 TL. Bu arada resmi katalogdan gerçek ürünleri doğru fiyatlarıyla haber veriyoruz sizlere. YouTube'da böyle farklı farklı indirim kanalları var. Değişik tarihlerde çok değişik fiyatlarla ürünleri söylüyorlar. Resmi afişlerden sizlere haber veriyoruz. Kütahya porselen 12 parça fincan takımı 150 lira. Burpak jelatinli körüklü pipet var 12 TL 100 tane içerisinde. Sıvı geçirmez yatak alezi çift kişilik olan 149 lira. Sıvı geçirmez yatak alezinin tek kişilik olanı ise 109 TL. Lav çizgili meşrubat bardakları 17 lira. Lav çizgili su bardağı ise 15 TL. Bürümcük sandalye kılıfı yorumlarda istenen beklenen ürünler arasındaydı. 23 TL değerli dostlar. Kadife kaymaz salon halısının 5 metrekarelik olanı 400 lira. Aynı şekilde salon halısının 3 metrekarelik olanı ise 250 lira. Aprilla saç sakal ve vücut bakım makinesi farklı başlıkları da mevcut. Hatta temizleme fırçası ve bakım yağına kadar 239 TL. Aprilla şarjlı saç sakal düzeltme makinesi 149 lira. Kiwi waffle makinesi var ki waffle'ı çok severim gerçekten. 349 TL. Kiwi şarjlı su pompası 50 TL. Pirana akıllı bileklik 109 lira. Felix Smart'ta yağ ve su ölçer dijital baskül var 199 lira değerli takipçilerimiz. Bu arada hayırlı, sağlıklı, mutlu, bereketli ve bol indirimli kampanyalı bir yıl diliyoruz. SEG 4 programlı bulaşık makinesi 4300 TL. Beyaz eşyalarda yine SEG markası A101'in vazgeçilmezleri arasında 9 kiloluk çamaşır makinesi 5000 lira. Regal'den derin dondurucu 112 litre hacimli 2300 TL. Triatlon spor eldiveni 45 lira. 5 Ocak'ta A101'e triatlondan spor egzersiz aletleri de gelecek. Yeni yıla formda gireceğim, fazla kilolarımdan kurtulacağım, vücudumu şekillendireceğim diyen erkeklere ve kadınlara duyurulur. Triatlon metal şınav barı 45 lira. Triatlon pilates topu 20 santim çapında 16 TL. Yoga roller var 75 lira. Triatlon, pilates ve yoga egzersiz bandı beşli set halinde 26 TL.
Triatlon kelebek kol ve bacak çalıştırıcı 50 lira, farklı renklerde. Triatlon'un el ayak bilek ağırlık seti var. Bunlar da değerli dostlar yarımşar kiloluk 35 lira. Triatlon bel inceltici disk 55 lira. Triatlon'dan vantuzlu mekik çekme aleti yapıştırıyorsunuz fayansa veya düz bir zemine, mekik çekerken ayaklarınızı sabitliyorsunuz, 90 lira. Pirana Bluetooth kulaklık 50 TL. Go Smart'ın kulak içi kulaklığı var farklı renk seçenekleriyle 20 lira. SanDisk'ten 64 GB'lık USB bellek 129 TL. Elektronik ürünlerde bakalım başka neler var. Bunları söylemiştik. Giyim ürünleri de mevcut. Motifli soket çorap hanımefendiler için 15 lira. Yün havlu çorap, bu da beyefendilere özel 20 TL. Artık ayaklar gerçekten üşüyor. Kış geldi diyebiliriz. Desenli atlet slip takım 30 TL. Çocuklar için atkı bere seti farklı renklerde 60 lira. Kadın ve erkek eldiven çeşitleri 15 lira. Kadınlar için pomponlu bere çeşitleri 30 TL. Polar boyunluk bere, nasıl kullanırsanız büzgüsü var, böyle çekiyorsunuz bere oluyor. Açıyorsunuz boyunluk oluyor 22 lira. Sıvı geçirmez yastık alezi 30 TL. Kadınlar için simli bere çeşitleri 33 lira. Polarlı ve de kulaklıklı bere 30 lira. Dikişsiz bere 30 TL. Balıkçı baskılı bere var 25 lira. Kısa bere çeşitleri 20 lira. İncili bere çeşitleri ise 35 lira. Şu üsttekiler incili. Toshiba'nın 55 inçlik Ultra HD Android televizyonu 8000 TL elektronik ihtiyaçlar arasında. Samsung'un 40 inçlik Full HD Smart televizyonuysa 6200 lira. High Level'ın televizyonuysa 39 inçlik, fiyatı da biraz daha uygun 3300 lira. Hangisine ihtiyacınız varsa bakın, araştırın, hesap kitap sizlerin değerli takipçiler. Xiaomi Redmi 9C cep telefonu 3800 lira. O arka kapakları böyle farklı renk seçenekleriyle sunulacak. Triatlon egzersiz tekerleği 45 lira, karın kasları ve kol kasları için önemli. SanDisk'in 64 GB'lık micro SD kartı 119 lira. Regal büro tipi buzdolabı 2000 TL, 90 litrelik brüt hacmi var. Triatlon sayaçlı atlama ipi, ne kadar atladıysanız orada böyle sayaç işliyor, 20 lira. Oyuncak kaydırak 300 TL. Bakalım çocuklar için neler var. Çocuk sandalyesi 60 TL.
Oyuncak piknik güzellik çantası her bir çanta set fiyatı 48 lira. Bu akşam maşallah kalabalığız. Yaklaşık 900 arkadaşımız takip ediyor. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayanlar da mutlaka abone olsun. Bildirim zili var. Zili tıklayıp da tümünü açın ki böyle her video olduğunda haberiniz olsun. Oyuncak iki katlı otopark 160 lira. Oyuncak bultak ayıcık 6 parça 34 TL. Oyuncak bebek balonlu seti 77 lirayken oyuncak karma mini hamur çantaları 30 TL. Oyuncak puzzle 120 parçalık 140 lira. Dünya klasikleri her bir kitap 8 TL. Bilal Civelek kitapları farklı farklı kitaplar tanesi 13 lira. Özel resimli aktivite kitapları 12 lira. Boyama kitaplarının tanesi 6,45 iken 1. ve 2. sınıf okuma kitaplarının da tanesi 6 TL. İzleyip takip eden dostlara çok teşekkürler. Sağ olun, var olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın değerli dostlar.